Merhabalar, Baba Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin yapabileceği lezzetli havuçtan ve taze fasulyeden oluşan harika bir turşu tarifim var. Haydi hemen yapımına başlayalım. Öncelikle fasulyelerimizi temizleyerek işe başlıyoruz. Hızlı bir şekilde baş ve sap kısımlarını aldığımız fasulyelerimizi 7 dakika kadar kaynar suda haşlayacağız efendim. 6-7 dakika kontrollü bir şekilde haşlayalım bütün fasulyelerimizi. Fasulyelerimiz haşlandıktan sonra onu böyle güzel soğuk buz gibi suda şoklayacağız efendim. Direktmen turşumuzu bu şekilde kuramıyoruz. Öncelikle o susam tadının bir miktar çıkması için fasulyelerimizi güzel bir haşlama işleminden geçiriyoruz. Evet, 7 dakika kadar haşlanan fasulyelerimizi buz gibi soğuk suya alıp şokluyoruz ve şoklama işlemimiz fasulyelerimiz soğuyana kadar musluğun altında yine devam ediyor. O kısımlarını göstermedim ama elinizi yakmayacak normal soğuklukta fasulyenin normal ısısında olana kadar fasulyelerimizi soğutuyoruz. Evet, havuçlarımı soydum ve 4 havucumu bu şekilde uzun uzun doğradım efendim. Her bir havucumuzu 4 parçaya böldüm. Son havucum biraz topaktı. Onu da 6 parçaya böldüm. Bu şekilde efendim. Evet. Normalde 1 kiloluk 2 kavanoz yapacağım ben. Kavanozumuzun tabanına 1 tatlı kaşığı kadar nohut, 2-3 diş sarımsağımı koydum ve fasulyelerim dik olacak şekilde fasulyelerimi ve havuçlarımı karışık kavanoza gelişi güzel dolduruyorum efendim. Ama yine de vitrinden dış görüntüsüne olabildiği kadar dikkat edin. Yapmış olduğunuz turşunuz hem göze hem de damaklarınıza hitap etsin. Evet. Dik vaziyette olabildiğince, çünkü fasulyelerimiz haşlandı, bir miktar yumuşadı. Olabildiği kadar dik bir vaziyette bu şekilde havuçla beraber sebzelerimizi kavanoza dolduruyoruz. Orta Anadolu'da bilenler bilir, ben bu fasulye turşusunu Karadeniz yöresindeki gibi değil, Orta Anadolu'da yapılan pezik turşusuna çok benzetiyorum tadını.
Sizler de yapın. Emin olun pişman olmazsınız. Kışın yemeklerinizin yanında çıkartır afiyetle tüketirsiniz. Bu şekilde ara ara sarımsak atarak yine en üstüne de sarımsak koyarak kavanozumu tamamlıyorum. Yine altına nohut, 1-2 diş sarımsağımı doğradım. Sarımsaklarım köy sarımsağı, harika nefis. Babam ve annemin yetiştirdiği aroması yoğun köy sarımsağı. Evet, fasulyelerimizi yine kavanozumuza bu şekilde dik olacak şekilde olabildiğince güzel bir şekilde doldurmaya çalışıyorum efendim. Ve dıştan görünen yüzüne de ara ara bu şekilde havuç koyuyorum. İkinci kavanozumun başında biraz boşluk kaldı. Yarım havucu da yine doğradım ve kavanozun başını tamamladım. Şimdi birer çay kaşığı şeker, yine birer çay kaşığı limon tuzu ve birer çay kaşığı kadar pul biber. Koymak mecburi değildir. Ben biraz acılık vermesi için, çünkü cin biberi, yeşil biber kullanmadım. Ve birer yemek kaşığı da birer kiloluk bu kavanozlarımıza silme birer yemek kaşığı da kaya tuzu ekliyorum. Salamura kaya tuzu. Ve toplamda bir su bardağı, 200 milimlik bir su bardağı üzüm sirkem var. Yarım su bardağını bir kavanozuma, yarım su bardağımı da yine diğer kavanozuma pay ediyorum. Ve kaynatmış olduğum suyumu kavanozlarım dolana kadar iki kavanozumu da sıcak suyla doldurup kavanozlarımı kapatıyorum. Bu şekilde hem bir miktar vakumlanıyor hem de turşunuzun ömrü daha uzun oluyor. Bozulma riskine karşılık bu şekilde yapıyoruz. İki geri bir ileri vaziyette de kavanozlarımızı kapatıyoruz. Bugünlük de benden bu kadar. Yine kışa dair lezzetlerle dediğim gibi olabildiğince beraber olacağız inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bu şekilde sallayalım kavanozlarımızı. Tuzumuz erisin içerisinde. Dediğim gibi kendinize, sevdiklerinize çok iyi bakın. Baba Mutfaktayla kalın. Hoşça kalın.